Arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar video atayım dedim. Bir tane daha çekmiştim aslında. Bir İzmir yolculuğum vardı gene. Ee, herhalde formatını yanlış yaptım. Ufak çıktı. Onun için yayınlamak istemedim. Şimdi nereye gidiyoruz? Hatırlarsanız diğer videolarımda söylemiştim. Sensör arızam vardı. Camları kapatayım, ses yapıyordur size. Sensör arızam vardı. Arabam ileri geri gitmiyordu kumandadan. Sensörüm gelmiş. Çağırdılar beni. Daha önce çektim de gidemedim. Annem ameliyat oldu. Onunla uğraştık. Allah şükür çok iyi kendisi. Şimdi yola çıkacağız birazdan. Depomu fullleyemedim. yüzde doksan üç <clears throat> yola çıkıyorum. Yani geceden takmıştım. Biliyorsunuz bende A C yok. Normal prizle yapıyorum. Yani A C'ye gerek yok. Çünkü acil bir şey olmadıktan sonra ikinci aracımız olduğu için zaten gerek duymuyorum. yirmi bin lira para verip bir A C almak mantıklı gelmiyor bana. Böyle yani şimdi yola çıkıyorum. Yoldan gene ara ara çekimler yaparım. Bu arada ortalamamızı görüyorsunuz. Şehir içi mükemmel. Ki agresif kullanıyorum. Yolumuza. Evet. Yolumuza çıkıyoruz. Saat dokuz buçuk ama gene de bugün hava çok sıcak. Mecbur klimayı açacağız. Şehirden çıkana kadar iyi pedalı kullanıyorum. Çıkınca manuele geçiyorum pedalları. Akıcı oluyor. Bu benim tabii şahsi görüşüm. Komple gidenler de var ama bana mantıklı gelmiyor. Neyse yola çıkalım. Tekrar video çekerim. Teşekkür ederim. Evet. Güneşli bir havada gene gidiyoruz. Otopilota alalım arabamızı. Şöyle yakın tutayım. Pek güzel bir çekim olmayacak herhalde çünkü güneş bayağı bir dikey vuruyor. Daha yükselmedi. Ben size yolu göstereyim. Yolun güzelliğini görün ya. Ben her zaman her videomda yeşilliklerimizi övüyorum ama kıskanmıyorsunuz değil mi arkadaşlar? İnşallah bu orman yangınları buraya da gelmez. Buranın halkı bilinçli. Onun için ormanlarımızı çok iyi koruyoruz.
Lütfen arkadaşlar siz de koruyun. Bir tane cam parçası bile bildiğiniz yangına sebep veriyor. Ve yangınlar çok hızlı ilerliyor. Kozalaklar yüzünden. Kozalaklar bir el bombası gibi. Direkt patlıyorlar. Patlayıp başka bir ağacın yanına düşüyor. Onun tutuşmasına sebep oluyor. Araba videosu çekiyoruz. Ama neler anlatıyoruz. Şu ağaçlar daha büyük, yol kenarındaki ağaçlar büyüyünce karşı şeridi de göreceğiz. Çok güzel olacak. Burada daha güzel ağaçlar vardı ama söktüler, bunları diktiler. Neden bilmiyorum. Galiba tehlikeli olmaya başlamıştı. Bakın şöyle. Bakın. <clears throat> Ben otopilottayım ama gene de elimi bırakmıyorum. Alışamadım bir türlü. Yani tedbiri elden bırakmıyorum. Hmm, hadi bakalım burada test yapalım. Bunun adı Boğazan. Boğazan virajı deniyor burada. Bakalım. yüz üçle gidiyoruz. Gene elim tetikte olsun. Bakın elim burada. Oo, amma kıvırdı. Anam anam anam. Burada şerit bitecek gibi çıkabiliriz şeritten. Burada çıkabiliriz, evet. Şerit burada zayıf. Vallahi çıkmadı. Anam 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 anam. Şimdi burayı alır mı bilmiyorum. Burası çok ters. Vallahi alıyor. Anam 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 anam. Kia sınıfı geçti arkadaşlar. Gelin testleri burada yapın. Burayı dönüyorsa. Ben dönmez diyordum çünkü orada şerit bitti. Ha, tamam tamam tuttum. Mükemmel döndü. Artık videoda çekebildim mi? Böyle mi tuttum artık bilmiyorum arkadaşlar. Ama yolu tutamadım galiba. Mükemmel de. Azıcık da bir adrenalin hissettim. Çünkü ben hız yapan biri değilim. Çok tehlikeli bir şey yaptım kendimce. Kırmızı. Otopilottan çıkıyoruz. Hemen bakın. Şeyi açıyorum. Tık, ikinci kademe. Üçüncü kademeye geçelim mi? Geçmeyelim. Zaten yokuş üstü. Bari bir kilometre menzili verseydin ya. Ayıp senin yaptığın. <laughs> Bir kilometre kazandık.
Ve yeşil. Gördünüz mü? Çok güzel bir şey bu. Yani Tesla'ya geçtiğimde, Tesla benim hayalim arkadaşlar. Kimin değil ki, değil mi? Tesla'ya geçtiğimde bu kulakçıkların olmaması beni üzecek. Belki de geçmeyebilirim. Ha, kulaklık, kulakçık yüzünden geçilmez mi denebilir ama yani vergisi çok yüksek. Torku çok yüksek. Bir aile arabası değil Tesla şahsıma göre. Hız arabası yani bence beygiri daha düşük. Gene aynı menzilde olabilirdi. Neden böyle bir şey yaptılar bilmiyorum yani. Düşük beygirli yap. Ne olur yani. Herkes hızı sev- seviyor diye bir şey yok. Yani Kia istese bu arabayı yüksek beygirli yapamaz mıydı? Derdi menziline üç yüz elli kilometre. Hızlı derdi. Basacaksın çünkü. Ay biz de basmışız yani bu arada. yüz ona gelelim. yüz on bire kilitledik. Sağımız boş. Şöyle bir geçelim. Orada bir yerde radar vardı ama nerede bilmiyorum. Neyse. Yolculuğumuz devam ediyor. Ben biraz müzik dinleyeyim. İzmir'e gelirken tekrar bir video çekerim. Daha İzmir'e yolumuz çok var çünkü. Yani çok var dediğim. Daha yirmi altı kilometre olmuş. doksan kilometre İzmir buradan. Bir yetmiş kilometrem var. Biraz da ben araba süreyim. Evet. Sabuncu'yu ince ince çıkarken tekrar bir video çekeyim dedim. Bisikletli kardeşim, aman dikkat et kendine. Bizde hayvan çok. İki ayaklı bu arada. <clears throat> Ortalamamız on beşe çıktı. on beş nokta beş. Bu daha da artacaktır şimdi. Amcacığım sağ şeritten. İlla yapacaksın hareketi değil mi? İlla yani. Nasıl yollarımız? Ne diyorduk demin? Tesla diyorduk değil mi? Tesla. Yeni Model üç çıkarmış. İnceledim. Birkaç video da izledim. Yani arabayı çok güzel yapmış. Sinyal kolu yok. Yani Elon Musk diyor ki artık insanlar yavaş yavaş ellerini çeksin arabadan. Gideceği yeri söylesin.
Benim arabalarım götürür diyor. Ama bence daha erken. Zaten devletler de buna izin vereceğini hemen sanmıyorum. Çünkü şu an için konuşuyorum. Bizim reflekslerimiz onlardan daha iyi. Ama tabii ki uzun vadede onlar daha iyi. Çünkü çıkmışım beş saatlik yola. Refleksleriniz, refleksleriniz iyice zayıflıyor. Bu arada yokuş çıkmaya başladım. Kulaklarım tıkanmaya başladı. Sesim bazen <laughs> değişik çıkabilir. Bunları niye buraya koymuşlar? Radar mı var gene? Arkadaş ya, yol hep radar ya. üç şerit yol yap. Radar koy. E niye üç şerit yaptın? Kaçta gidelim? Hadi hep beraber doksanla gidelim. yüz olmuş gerçi burası. Geçen İzmir'e gidiyorum. Ablamı havaalanına almaya. Önümde Tesla gidiyor, sağımda Tesla var. Arkadaş dedim, bedava mı dağıttınız bunları? İçlerinde en garip elektrikli bendim. Arkadaş karar ver. Sol şerit mi, sağ şerit mi? Orta mı? Gelme. Böyle güzel güzel ormanın içinden süzülerek çıkıyoruz. Bu arada lastiklerimi değiştirmemeye karar verdim. E zaten kışa giriyoruz. Şurada en fazla on on beş gün daha yaz görürüz. E fazla da yol yapmıyorum. üç buçuk dört milyar bir lastik. üç buçuk desek on dört bin liraya mal olacak bana. Ne gerek var dedim. Evet, tünelimize geldik. Şimdi bakın klimaya bakın şimdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Hemen şeye geçti. Tünel, tünel. Bu tünel bayağı uzun sürdü yapılırken. Hatta bir ara çökme falan oldu dediler. Ben tırsmıştım, girmem hayata demiştim. Ama giriyorsun ya, çok güzel bir şey. Kısaltıyor. Çıkarken menzilimizi bakmadım ama <clears throat> fazla da bir şey yakmadık. üç yüz yetmiş altı mıydı? üç yüz doksan dörttü galiba. E tabi klima çalışıyor. Ara ara gazlamalar olduk. altmış sekiz kilometre yapmışım. Ne yapar? üç yüz, üç yüz seksen yapar. Değil mi lan? altmış sekiz. Yok, üç yüz doksan yapar. altmış sekiz, yetmiş, seksen, doksan. Evet, yani birebir. Neredeyse birebir ölçmüş. Gerçekten çok iyi. Yani Arabanın sayacı güzel işliyor yani. Güzel ölçüyor. Bir tek kuralları ben mi uyuyorum ya? Hız sınırı seksen. seksen sekizde gidiyorum. Al seksen yedi yapayım. <clears throat> Tünel bu arkadaşım. Kamyonun biri bir kaza yapsa yol kapanacak. Arkadan gelenler duramayacak. Bu kesin bir şey. Yüzde yüz bir şey. Çok tünel kazası izledim. Lütfen siz de izleyin ki arkadaşlar hız yapmaktan kaçının. Bu lanet şeyler durmuyor. Dursa bile, çarpsanız bile arkanızdan gelen duramıyor. İnanın çok kötü oluyor. Ben izledikçe hız yapmaktan soğudum. Ve iyi ki de izliyorum arkadaşlar. Oturun YouTube'da tünel kazalarını izleyin. O tırların nasıl duramadığını görün ve arabaların nasıl biçtiğini görün. Kendimi şey gibi hissettim. Sosyal bir deney yapıyoruz da işte farkındalık mı diyorlar ona, ne diyorlar. Ama bunlar gerçek yani, lütfen. İnsan tek başına yolculuk yapınca böyle nasihat verme gereksinim duyuyor galiba. <laughs> Kendi kendime gülüyorum, hadi bakalım. İnşallah conta yakmayız. Allah'tan bizim arabada conta da yok. Ortalamamız on yedi üç. Hala tırmanıyoruz. Birazdan bu on ikiye düşecek çünkü sallanacağız. Evet. Şeyden çıkalım. Bakın klima hemen normale geçti. Tamam biliyorum baba, biliyorum. Ver sinyali. E hadi. Yol sakinledi. İlk çıkarken bayağı bir trafik vardı. Dedim zor gideceğiz İzmir'e. Ama yol bayağı sakinledi. Evet, şimdi artık burada arkadaşlar frenleme yapıyoruz. Rejeneratif mi diyorsunuz? Çok iyi bilen arkadaşlar. Ben az biliyorum da. Hemen kendimizi sağa atalım. Telefonu sol elimize alalım. Frenlemeyi düşürelim. Ortalamaya bakın nasıl düş-, seri seri düşüyor. Ve frenleme yaparak iniyorum. Bir kademede. Aslında biraz salayım. Aksın biraz araba.
Engin Hoca bana vuracaktı. Bana vuramadı gene. Artık ona yazmıyorum. Bana vuracaktın hani. Instagram'dan yazıştık. Sendeyim şu gün falan dedi. Ama gene vuramadı. Engin Hocam bu videoyu sana atacağım. Küstüm sana. Benim Tesla'm yok diye gelmedin değil mi? Ne yapalım? Alamadık hocam. Senin kadar pinti ve zengin değiliz. <laughs> Takılıyorum, kızmayasın. <clears throat> Bu niye böyle gidiyor ya? otuz iki. Ya şöyle akacaksın işte ya. Neyse arkadaşlar, kolum ağrıdı. Dinlendireyim, tekrar çekim yaparım. Engin hocam tekrar selamlar. Evet arkadaşlar, servisten çıktım. Bayağı bir trafik gösteriyor. Artık sensörlerim çalışıyor. Çok mutlu oldum. Arabam ileri geri gidiyor. Ya lazım olan bir şey miydi ama <laughs> yani arabanın özelliği varsa kullanmak istiyorum. Şimdi eve gideceğim. Menzilim iki yüz doksan beş kaldı. Servis tahminim bir iki saat bekledim. Hatta bir saat bile beklemişimdir ya, fazla değil. Yola çıktım. İzmir'den çıkarsam bir saatte evdeymişim, öyle diyor. Uyut. Çok güzel bir şey. Bu neyin trafiği onu anlamış değilim. Sağ şerit ilerliyordu. Ben niye sağ şerite geçmedim ki? Neyse yola çıkınca çekeyim arkadaşlar. Şimdi trafik çekmenin bir anlamı yok. Evet arkadaşlar. Uzun yola bağlandık. Ana yola, pardon, yanlış söyledim. Ee, bir şeye dikkat edeceğim. Ee, çoğu, şimdi bizim grubumuz var. Kia grubumuz var. Elektrikli araçlar üzerine. Çoğu arkadaş şeyden şikayetçi. Ee, kabloyla bağlandıklarında kopmalar oluyormuş. Ee, ben daha yaşamadım. Şimdi yaşıyormuşum falan. <clears throat> Yani artık ne yani çoğu da diyor takılan parçada sıkıntı var diyorlar. Arabanın orijinal parçasında. Ben şeye yoruyorum. E, parça, acaba kablo orijinal değil mi ki takan arkadaşların, ama bilmiyorum yani, sonuçta serviste bir şey yapamadığım için fazla yorum yapmak istemiyorum. Ben yaşamadım daha hiç. Görüyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Şıkır şıkır çalışıyor. Gerçi arabanın navigasyonu da güzel de adres yazma sıkıntısı var. Yani. Geçen bir yer yazacağız, bulamıyoruz. Çıkmıyor. Şeyleri girdik. Ee, o kodlar yok mu? Ne o meridyenler, cartlar, curtlar. Onları girdi oğlum. <laughs> Öyle bulduk yani. Ya, telefonu bağlamadığımız için.
Polis var burada, ne iş? Bir şey olmuş herhalde. Neyse, Sabuncu'yu çıkıyoruz tekrar. Ben size gene ormanlarımızı göstereyim. Ormancıklarımızı. İnşallah nazar değmez. Kıskanmayın sakın arkadaşlar. Arabam cillop gibi oldu. <laughs> Bir sensör değiştirdim. Sanki başka bir araba binmiş gibiyim. Bir de servisteki arkadaş şey dedi. Abi Niro daha iyi dedi. E V altıdan dedi. Çekeri gücü dedi. Dedim ben onun beygiri daha fazla. Abi kasa ağır geliyor herhalde dedi. Biz ikisini denedik dedi. Çekmiyor dedi. Acaba Eco modda mı denediler? Sormadım onu da. Ya mantıklı gelmedi bana. Yani sonuçta neredeyse iki katı gücünde motor var ve dört çeker. E bu iki çeker. Bu nasıl daha seri olabilir ki? Yani bilmiyorum. Servisteki arkadaş böyle söyledi. Evet, arabamız gidiyor. Çok güzel. Neyse artık fazla video çekmem. Bir de vardığımda çekerim. Yolda herhangi bir sıkıntı olmazsa. Herkese tekrardan iyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar. Dönüş yaptım. Ee, otopark aracımı koydum. Tekrar denedim. Çalışıyor. Ee, masrafımız ne oldu? Servise dört bin otuz lira yirmi yedi kuruş bir ödeme yaptık. Aklınızda olsun. Sağ dış park sensörü diye geçiyormuş. Kırık olan parçayı da verdiler. Sağ olsunlar, çok ilgilendiler. Özdemirler Kia Bayi. Daha önceden gömmüştüm onları ama pek iyi şey yapmıyorlar diye. Ama bu sefer çok ilgilendiler sağ olsunlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim izlediğiniz için.